Merhaba, ben Tuncay Gülcü. 2014 yılında yola koyulduğum lezzet serüvenime hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda bana ilham veren tüm şeyleri harmanladığım, özgün tariflerim ve keşiflerimle karşınızda olacağım. 2007 yılında Sinema TV bölümünden mezun olduktan sonra yıllarca İstanbul'da film, dizi ve reklam setlerinde çalıştım. Bir yandan da bağımsız olarak konser, klip ve fotoğraf çekimleri yapmaya devam ettim. Derken 30 yaşımda hayatımın dönüm noktası dediğim bir kararla aşçılık okuluna başladım. Edindiğim harika deneyimler ve ilhamla kendimi bir anda profesyonel mutfak dünyasının içinde buldum. Ve işte buradayız. Ağzınızın tadı, ayağınızın tozu hiç eksik olmasın. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz.